Merhaba. Sadece taiyaki satan bir dükkandayız. Taiyaki nedir? Taiyaki bakın. Evet, balık şekline benzeyen, dışı kıtır, içi yumuşak ve farklı dolgular olan ve Japonya'ya has bir tatlı aslında. Evet. Yani adını da Japon çuprasından alıyor. Evet, balık. Şöyle farklı stilleri var. Gösterelim. Görüyorsunuz. Yapılışına da bakalım. Evet. İçinde farklı dolgular oluyor. Dondurmayla da servis yapıyorlar. Evet, orada fasulye ezmemiz, patates dolgusu. Ben patatesliden aldım. Fasulye ezmesini yiyerek artık ondan da <laughs> bıkmaya başlayacağız herhalde. Evet. Görüyorsunuz yapılışını. Evet. Dışı çıtır. Bakalım tadına. Sıcacık. Dikkat edin. Biraz beklemek lazım. İçindeki sıcak. Evet, dışı çıtır gerçekten. Güzel bir tat. Tavsiye ederim. Teramachi, Kyoto ve taiyaki. Görüşmek üzere.